Şimdi buradaki sıkıntılı kısım düğüne katılmış olması değil. Doğal bir şekilde insanlar sevdiği, iletişimde bulunduğu insanların düğününe katılır. Hiç problem değil. Çok da güzel olmuş bence. Burada sıkıntı yok. Sıkıntı tabii ki Acun Ilıcalı'ya yan yana gelmesi. Her ikisi için de sıkıntı bu arada. Sadece onun için değil. Şu yüzden şöyle bir durum var. Şimdi Galatasaray taraftarı çok uzunca bir süre bizzat Okan Buruk'un kazandığı başarının görülmemesi kısmında ve bunu yok saymak, bunu başka yerlere bağlamak ve bu var olan bireysel performansı aslında Okan Buruk'un bireysel performansını görmezden gelen Acun Ilıcalı'ya karşı ciddi bir tavır koydu. Bu hiç yokmuşçasına bu pozu veremezsiniz yani. İkiniz için de geçerli. Bence Fenerbahçeli de rahatsız oluyor öbür taraftan. Ya en azından biraz bekleyin. Bu kadar çabuk soğumaz bu işler. Ben çok doğru bulmuyorum tabii ki. O taraftarın duygusu var ya. Ne yaptık biz diyor yani. Kendisini şey zannediyor. Ya sizler galiba bizleri arkadan oynatıyorsunuz filan. Ya biz şeyiz, kukla gibiyiz ya da sanal bir şeyin içerisindeyiz herhalde. Siz bizim duygularımızla oynuyorsunuz filan diyordur. Bakın hem Fenerbahçeli diyordur bunu hem Galatasaraylı. Ne kadar kolay bütün bu sözleri, söylemleri yuttunuz ya iki dakikada. Sadece ortada. Bence hani herkes maymun göndermesinin savunulmasının üzerinden Acun Ilıcalı'ya vuruyor da bence en büyük, en ağır şey bence gece gündüz çalıştığın, bilmem ne stresleri aştığın ve inanılmaz bir noktada kazandığın başarıları yapı mapı sapı kapı diye yoktan görüp görmezden gelip senin başarını yok sayması ve bunun üzerine kendi başarısını inşa etmesi ve hatta sınırları zorlaması ki sınırlar zorlanmamış olsa birbirlerinizi takipten çıkmazsınız sosyal medyada. Bu doğru değil. Burada taraftar kendini çok kötü hisseder. Ben onu anlayabilirim. Herkes kendini kötü hisseder. Siz arkada ne yapıyorsunuz? Bizle oynuyor musunuz falan der. Hani şirin gözükmek için orada kameralar önünde başka, arkasında başka mı der? Der yani abi. Der bunu taraftar. Haklıdır da.